Selamünaleyküm uşaklar. Bugün tek başıma Peak oynuyorum.
Ee, devam. <laughs> Alo.
Öldü mü? Ya nedeni kaplumbağa neden ya? <laughs> Kalk. Kalk. Eh. Kalk. <laughs> Kalk.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm şaka.
Afiyet.
Selamünaleyküm şaka. Bugün, bugün sizlerle birlikte ne oluyor?
Ne oluyor? Ye, al şunu al.
Aldım.
Gel.
Selamünaleyküm şaka. Bugün oyun oynuyoruz.
Peak oynuyoruz. Hadi bakalım. Hmm.
Hmm. Gidelim. Bunlar bir bok ya. Geri mi gelsin?
Devam.
Devam abi. Zaten. Ben oraya zor çıkarım.
Pancakes.
Oğlum benim enerjim ne kadar sen biliyor musun? Ay. Ya kim sıçtı amına? Aa! Aa!
Ha, ah! Ananı.
Ölmemişsindir inşallah. Hemen geliyorum. Buldum senin ilacını. Neredesin? Geldim.
Bir bok.
Şurada bir kemik var.
Birleşirse ne olur? Tampon. üç yüz beş yüz üç yüz.
Şu ne?
Ne?
Anlamadım. Kim? Balon.
Bok galiba. Yanında bir şey mi? Şu an yanında herkes geliyor. Şu böcekler.
Bak. Arkadaşlar beni korkutuyor kızlar.
Bu böcek zannettim. Arkadaşlar ne dedim?
Şey banlayayım şunu. Aklı başına gelsin.
Ya ben niye bak? Ya ben niye bakmışsın ya? Chat beni sev...
Chat'in.
Sen beni sevmiyorsun. Gözlerim yandı.
Ya şarkı söyleme sen. Sen beni sevmiyorsun diye şarkı. Çöp çöp şarkılar çıkartıyor ya.
Ya bakışma yarışması yani.
Şu kim mesela? Ben onu çözemiyorum.
Ya kızlara bakar. Ya kızlara bakar, vanlarına zaraya koyar.
Ya
Vanlarına zaraya koyar.
bu çocukluyken ciddiye alamıyorum chat. G P T.
Ya osurduğun yerlerden geçiyor kral. Piç miydi? Ne dedi?
Check G P T dedi. Onu bile anlamıyor yani.
Nick B T mi? Oğlum bu ne diyorsun ya? Nick falan.
Nick ne ne?
Zenciler video izlemeyin amına koyayım.
Check G P T abi ne nigger bigger nigger.
Abi şiir mi? Atletiler çıktı diyorlar. Biri zannedecek amına.
Ne abi ne? Bir şey yok.
İki gün. İki ay, ay iki, iki.
Konuş artık.
İki gün video atmadık arkadaşlar. Biraz bekle. Escape the Backrooms videosuna geldik inşallah dedik. Bu uşak sıkılıyor.
Mal mısın? Şakaydı.
Korktum yanlış bir şey değil. Daha bıraktı peşini.
Dur. Donumda niye leke var?
Arkadaşlar bu bölümü geç. Hep sıçtın oğlum. Sıçmış oldun lan.
Sıçmadım abi. Leke var. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Balon çıksın. Nigger. Bu ne amına? Gelene şemsiye fırlatırım. Nigger. Al bakalım.
Oğlum böcek varmış. Kalkanlandım. Chat nereden gideceğim? Gösterirseniz çok müteşekkir olurum. Müteşekkir falan diyorum yani. Türkçemizi kullanıyorum. Yani bunun için de bir like atarsanız mutlu olurum.
Diyorsun.
Papa hayırdır?
Ne yapabilir ki?
Fuck yeah! Left the game. Çık oyundan hadi. Ya ananı sikerim.
Ne?
Evet, evet.
Oğlum videodayız zaman ki.
Bir şey olmadı ulan.
<laughs> Ne oldu?
Kafasına yardım kutusu fırlattım. Ne olmasın? Ne başka ne olacak? Ölmesi lazım. Çok var ya bundan. Chat yardım. Arkamdan on altı tane böcek geliyor yani. Yardım istemeyeyim de ne yapayım yani lütfen. Help me and you, wind you, send you yapacaklar yoksa bana.
Ya chat biri var mini gaz kızıyor bana.
Minigun mı? Kim o? Minigun mı? Yeni biri gelse mi chat? Minigun diye biri.
Gelsin. <laughs> Bizim babam.
Osurduğuyla alakalı bilgiler alıyorum ya. Osuruklu bir videoda izlemezsiniz herhalde.
Ya bak ne oluyor biliyor musun? Ev böyle küçük küçük sıçmış görünüyor yani.
Yerde bok tanecikleri var diyor yani kısacası.
Don dışında her yere sıçıyor amına koyayım. Don dışında her yere sıçıyor.
Kokuyor mu peki? Kokuyor mu?
Yok ya.
Bismillah!
<laughs>
<laughs> La, lan bu kim la? Oğlum la bu kim la?
Selam.
Nigger!
Ne? Küfür etme, babam geldi.
Versene. Versene. Bunu boşa kullanıyorum. Boşa kullanıyorum.
E, ta, tokuş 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 tokuş. Değiş tokuş.
Hop. Hop tokuş. Tokuş.
Değiş tokuş. Değiş tokuş.
Tamam. Yok yok. Değişmek yok. Ver onu bana. Kullanıyorum boşa.
Değiş tokuş, değiş tokuş. Değiş tokuş. Onu bana ver, ben sana bunu vereyim.
Ben bana onu ver vereceğim ben.
Yürü. İnanmıyorum.
Tamam boşa.
Ya oğlum tamam hadi kullanma, tamam al ya. Öf. Sen kullanamıyorsun ki ama. Bak boşa bir tane kullanış harcadı. Kafanı sikeyim. Arkadaşlar bu arada bu uşağı biz astronot kostümü için balon arıyoruz. Geçen oyun hiç balon çıkmadı.
As Astral ne? Astral.
Ast Armstrong mu? Tövbe tövbe ne diyor oğlum?
Oğlum boşa harcıyorum.
Ne diyor? Hayır hayır yok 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 tamam. Sen dedin oğlum, ben mi dedim? Dediğini tekrar ettim. Bak kafana bunu yapıştırırım.
O ne lan? O ne?
Ne bileyim.
Harcıyorum kullan.
Ama boşuna kullanmayayım ya. Checkpoint yazıyor üstünde.
Kullan. Belki bok gibi bir şey.
Üstünde checkpoint flag yazıyor. Neyse bu da neymiş bakalım.
Canım gitti. Ben daha ne yap? Neye tırmanacağım?
Tamam sana buluruz can ya. Sonra yeter. Gel. Buraya niye tırmanıyorsun? Gel. Uşaklar bu arada biz Rocket League turnuvasını kazandık da video çekmeyi unuttuk ama. Değil mi? Biz ilk maçtan eleniyorduk. Sonra ilk maçı götü göt zoruyla kazandık. iki sıfırdan üç iki yaptık. Sonra diğer maçlar Mike oynadık. Sadece bir maç kaybettik. O da şey rövanşında. Maçın rövanşında kaybettik. Sonra rövanşın rövanşında kazandık. Şuradan gel. Amına lan. Ay, geri geldim. Ya checkpoint keşke gidip anasını tövbe tövbe. Çok uzağa asmasaydım ya. Nerede doğdum ta?
Geliyorum, bekle.
Bana diyor, bana diyor, kullanamıyor, kullanamıyor, kullanamıyor. Sen sen kullanamıyorsun.
Aşağı insene. Aşağı in aşağı, oradan yol yok.
Modu dilimde şaka.
Açıktı. İzle beni.
Ya da beni izle.
Hı? Ha şeyde var. Sarıyer'de. Şişli Eksel'de var. Geçen evde götürmüştük abi işte. Ne zamana biliyor musun? Ta on üç yıl sonra yirmi Kasım ayı.
O aşağıdan geliyor ya. Bak, arkana bak.
Bak.
Sami mi lan?
Lan.
Niye düştü?
Hı. O Sami değil bu arada.
Niye?
Sami değil o.
Niye?
O alo diyor.
Niye?
Sana diyor.
Onun arkana bak, tırmanabiliyor.
Tam da bu Sami değil ki, sen niye Sami diyorsun bunu?
Ya biliyor musun şakası? Oğlum yuvarlana yuvarlana geliyor. Gördün mü?
Ben çok kötüyüm şu an. Zehirleniyorum.
Oğlum sen niye? Ananı.
Oğlum ben niye... Ben durduk yere zehirleniyorum.
Oğlum lan o canavar o. Kaçsana.
Lan çok kötüyüm. Tırmanamayacak durumda değilim.
Lan şey.
Çok zehirlendim ben.
Zehir nasıl gidiyor ki?
Bilmiyorum. Hala zehirlenmeye devam ediyorum. Ölüyorum yani.
Yara bandı geçirir mi?
O eksi enerjim de bitiyor.
Dur.
Bak hala gidiyor.
Yara bandı geçirir mi? Deneyeyim.
Oğlum gel.
Yapmış mı biraz şişliği var.
Ya çıkamıyorum.
Rüzgar. Rüzgar çıktı şaka gibi.
Gözüne girdi.
Çok hızlı oğlum, bu ne? Koş koş.
Nereye gitti?
Buradayım. Ya. Arkandayım ya, orada yer mi var? Neyse tam buradan tırmanalım.
Neredesin?
Ben öldüm ki. Öldüm ben öldüm.
Ve
Yok, hiçbir şey değişmedi. Şu an hiçbir şey tırmanamam.
Bu nasıl ya?
Hiçbir şey değişmedi. Açtığım bile yok benim.
Oğlum. Zehir ne götürüyor ki? Oğlum sen nasıl tırmanacağım? Beni tanımıyor ki, ben sana
Bitti herhalde. Ne?
Ama ben bilerek aşağı indim.
Bak, kayak çok sıkıcı şu an ya.
Zehirlenmesek?
Aa, bir şey yaptın bana gitti. Şeyim. E, şeyim.
Zehri.
Ha.
Güzel.
Sana başarım verdi. İndirimde demiştim.
Gel bakalım lan bir ve bir. Ananı bile domaltırım lan senin, gel. Gel lan. Gel lan.
Değil mi?
Hayır! Bana saldırma!
Lan?
Akser, ak, akser, asker selam yapıp da öldük ama.